Selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Bugün yine bir Digitürk Turksat uydu anten kurulumunu gerçekleştirdik. Sinyalimizi ölçüyoruz. Evet, sinyalisi düzgün bir şekilde cihazımıza bağlantı sinyali alıyoruz. %92. Eski çanağımız kırılmıştı. Digitürk uyumlu LNB'miz. Bunu değişimini yaptık. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. Düzgün bir şekilde ayarlarımızı gerçekleştirdik. Ama fakat bilmenizi isterim ki Digitürk'ün ayarlama sistemi farklı. Biz MD üzerinde ayarlama yapıyoruz. Yani yapacağımız işlem bu. Sinyalimiz çok önemli. Sinyal %92, %93. Bu sinyal yüksek olması lazım. Bu sinyal düşük olduğu zaman kesinlikle görüntü kalitesinde sıkıntı yaşarız. Onun için bu sinyal çok önemli. %93, %92 aralıklı bir sinyalimiz var. Ve kolay bir şekilde bu şekilde Digitürk kurulumunu yapabilirsiniz.